Şimdi İstanbul. Hazır mıyız? Yeniden İstanbul.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Başkanlarım, çok değerli Şileliler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Genel başkanlarımızın tensipleriyle İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanımız Murat Kurum, Şile'de Cumhur İttifakımızın adayı Sayın İlhan Ocaklı hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Vekillerim, Sayın Belediye Başkanım, Cumhur İttifakı'nın ilçe başkanları, belediye meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, kadın kollarımız ve Şileli abilerimiz, kardeşlerimiz bu açılışa burada bizlerle beraber olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz. Allah otuz bir Mart'ta bizi inşallah mahcup etmeyecek. İstanbul'da adayımız Sayın Murat Kurum, Şile'de Sayın İlhan Ocaklı, otuz bir Mart akşamı muzaffer olacağız inşallah. Ben herkese saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, Şile otuz bir Mart'a hazır mı? otuz bir Mart'a kararlı mı? Hepinizden Allah razı olsun inşallah. Çok kıymetli, değerli milletvekillerim, değerli belediye başkanım, Cumhur İttifakı ilçe başkanı arkadaşlarım, kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve çok kıymetli hemşehrilerim. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Önce İlhan Ocaklı, İstanbul'da Murat Kurum Başkanımız diyecek diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Alısıyla buluştu Şile. elli yedi köy, beş mahalle. Geldiği günden bugüne Şile'de hizmet seferberliği ilan eden, Şile için çalışan Şile Belediye Başkanımız ve Cumhur İttifakı Belediye Başkanı adayımız Sayın İlhan Ocaklı'yı arz ederim.
Gençler yüreğinize sağlık. Allah razı olsun. Kıymetli vekillerim, çok değerli ilçe başkanlarımız, çok değerli muhtarlarımız, çok değerli sivil toplum kuruluşlarının başkan ve yöneticileri, mahalle başkanlarımız, kadın kolları başkanımız ve çok değerli kadın kolları yönetim kurulu üyelerimiz, değerli hanımefendiler, gençlik kolları başkanımız, çok değerli gençler ve yönetim kurulu üyeleri, mahalle başkanlarımız, değerli kanaat önderlerimiz, muhtarlarımız, kıymetli hemşehrilerimiz, hepiniz Seçim Koordinasyon Merkezi açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli hemşehrilerim, buradan çok güzel gözüküyorsunuz. Evet, otuz bir Mart için hazır mıyız? Bu bir başlangıçtı. Finalde bir daha soracağız. Ona göre araziye dağılacağız, değil mi Sayın Vekillerim? Şile alışkındır bu muhabbete, bu coşkuya, bir heyecana. Kıymetli, yalnız bir şey, ben aslında Erdoğan Başkan benden önce konuşuyor ama benim Erdoğan Başkan'dan önce konuşmam lazım Hasan abi. Bizim söyleyeceklerimizi söylüyor, bize bir şey bırakmıyoruz. <laughs> Bize başka şeyler söyleyeceğiz. Evet, çok değerli hemşehrilerim. beş yıllık, on beş yıl öncesinde beş yıl bu kardeşinizle beraber yaklaşık yirmi yıldır Cumhur İttifakı'nın belediyesini Şile'de bu bayrağı en iyi şekilde taşımaya çalışıyoruz. Ama bu beş yıl burada milletvekillerimiz de burada. Onlar da mecliste ve arazide ciddi anlamda mücadele verdiler. Yasalarla oluşacak olan bu kanunlarla ciddi anlamda bunun yükünü omuzladılar. Biz de ilçelerimizde, ilimizde elimizden geldiğince bunun mücadelesini verdik. Burada muhtar arkadaşlarımız, çalışma arkadaşlarımız bizlerle beraber sahada, arazide bu beş yıllık zaman zarfı içerisinde gerçekten çok büyük bir mesai harcadık. Ya bu beş yıllık zaman zarfı içerisinde gittiğim yerlerde anlattım. İşin aslında iki yıllık bir pandemi süreciyle karşılaştık. Pandemide insan ırkı tehdit altındaydı. Yani bir avuç bile, yani gramları bulmayacak bir mikrop insanlığı yerle bir etti. Yani kurtulana kadar ciddi mücadele verdik. Düşünün, ülkeler birbirleriyle bir konteyner maske için neredeyse savaş çıkaracaklardı. Ama bu süreci çok sağlıklı, çok akıllıca yöneten bir cumhurbaşkanımız vardı. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanımıza huzurlarınıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Gerçekten o süreçte hükümetimizin almış olduğu kararlar ve yürütmüş olduğu politikalar oldukça sağlıklıydı. Biz de ilçemizde bu iki yıllık uzun bir zaman zarfı önceliklerimiz değişti. Yapmak istediklerimiz ama yaptıklarımız ve hakikatlerle yol yürümeye devam ettik. Peşinden küresel ısınmadan kaynaklanan yağışlar, seller, afetler hepsinde var olan bir Şile Belediyesi vardı. Yani biz birileri gibi sel olduğunda, kar olduğunda tatile kayak yapmaya gitmedik. Gezmeye gitmedik. Efendime söyleyeyim, balık yemeye gitmedik. İşimizin başındaydık. İşimizin başında memleketimize, milletimize hizmet ediyorduk. Şimdi Allah nasip ederse Rabbim tekrar millet, milletimizin takdiriyle, Rabbimin inşallah nasip etmesiyle yeni dönemde niyetimiz hayır. İnşallah akıbetimiz de hayır olur. Biz bu yola çıkarken birlikte çıktık. Bu ilçeyi birlikte yöneteceğiz dedik. İfade ettim. Pandemi dedik. Küresel ısınmadan kaynaklanan Hava koşullarından seller, afetler dedik. Yüz yılın, asrın felaketiyle karşı karşıya kaldık. Binlerce vatandaşımızı toprağa verdik. Kolay bir imtihan değildi. Akademisyenleri takip ediyorsunuz televizyonlarda. İstanbul'la ilgili bir hakikatten bahsediliyor. Bir deprem gerçeğinden bahsediliyor. Dolayısıyla bütün bunlara göğüs gererek hükümetimizle, yine ifade ettiğim gibi devletimizle Cumhur İttifakı olarak Cumhur'un reisi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la o bölgede karış karış kapı kapı gezdik. İnsanlarımıza yardımcı olmaya çalıştık. İlk gün verdiğimiz söz, bu yaralar sarılıncaya kadar beraber olacağız dedik ve orada birlikte beraber olduk. Şile'nin tabela nüfusu elli bin. Biz Şile Belediyesi olarak sizlerden almış olduğumuz destekle deprem bölgesinde her gün ikinci gün itibariyle on bin kişiye günde üç öğün sıcak yemek verdik. Ben esasen hep şunu söylüyordum. Dedim ki ya bu beş yıllık zaman zarfı içerisinde Hasan abi yani her şey gördük. Depremdi, oydu, buydu. Tabii Allah neyi nasip eder onu da bilemiyoruz. Bir gün abdest alırken dedim ki ya bizde mi acaba bir eksiklik, aksaklık? Sonra şöyle bakınca işin güzelliğini daha iyi gördük. Dedim ki ya Cenab-ı Mevla işi insana hatırlatıyor. Ya bu kadar zor zamanlarda, bu kadar zor koşullarda, bu kadar sıkıntılı bir süreçte Cenab-ı Mevla kaç kişiye böylesine hayırlı, faydalı ve bereketli hizmetler yapmayı nasip eder. O yüzden o gün benim bakış açım değişti. Şükrettik. Allah'a hamd ettik. Çünkü bunlar nasip kısmet meselesi. Bugün yine huzurlarınızdayız. Yani hiçbir bahanenin arkasına sığınmadık. Dünyada biliyorsunuz adı konulmamış tabiri caizse bir üçüncü Dünya Savaşı'nı yaşıyoruz. Yani adı konulmamış ama etrafımızda bir savaş çemberi. Eskiden olsa bu tür savaşlarda bir tane top mermisi patlasa her şey yerle yeksan olurdu. Bugün bakın dünyaya dur diyen bir Türkiye var. Dolayısıyla bugün bütün bu zorluklara rağmen, bütün bu sıkıntılı sürece rağmen Şile'de devletimiz de, belediyemiz de bugüne kadar yaklaşık on milyar liralık yatırımın altına imza attık. Hayırlı olsun. Değerli hemşehrilerim, laf üretmedik, laf kalabalığı yapmadık, algı siyaseti yapmadık. Bank getirip bank açıp hayırlı olsun demedik. Büyük işlerin altına imza attık. Atmaya da devam edeceğiz. Bunu da sizlerle birlikte yapacağız. Dört dörtlük değiliz. Eksiklerimiz var, kusurlarımız var, eyvallah. Ama inanın size olan samimiyetimiz ve muhabbetimizde zerre miskal bir eksikliğimiz yok. Biz yapacağız falan da demiyoruz. Bakın bir ilçe kurmaya kalksanız sıfırdan, yeniden size Bir belediye binası lazım, doğru mu? Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye'nin yüz yılını inşa ediyoruz derken bizlere verdiği talimatla bizler de ilçelerimizde Türkiye'nin yüz yılını inşa ediyoruz ve etmeye devam ediyoruz. Bakın, bugün belediye binası yapacağız demiyoruz. Yaptık, bir ay sonra kurdelesini keseceğiz, hayırlı olsun diyoruz. Bugün kaymakamlık binası yapacağız demiyoruz. Yaptık, hayırlı olsun, bir ay sonra kurdelesini keseceğiz diyoruz. Emniyet Müdürlüğü binası yapacağız demiyoruz. Yaptık, hayırlı olsun diyoruz. Tapu binası yapacağız demiyoruz. Yaptık, hayırlı olsun diyoruz. Gençlik merkezi yapacağız demiyoruz. Yaptık, hayırlı olsun diyoruz. Kütüphane yapacağız demiyoruz. Yaptık, hayırlı olsun diyoruz. Millet bahçeleri yapacağız demiyoruz. Yaptık, hayırlı olsun diyoruz. Prestij caddeleri yapacağız demiyoruz. Yaptık, hayırlı olsun. Allah nasip eder. İnşallah yeniden sizlerin destekleriyle bu göreve gelirsek Şile'nin köylerini, Şile'nin merkezine yaptığımız gibi o prestij caddeleri var ya, o köylerin yollarını da meydanlarını da aynen o şekilde prestij caddesine dönüştüreceğiz. Hayırlı olsun. Allah nasip ederse inşallah. Murat Kurum Başkanımızla beraber İstanbul'da, Şile'de tüm ilçelerimize destan yazacağız. Bunun için var mıyız? Hazır mıyız? Bütün köylerimizde eksik kalan köy evlerini tamamlayacağız. Buradan da sözümüzü veriyoruz. Arkadaşlar Allah razı olsun. Sayın vekillerimizle Ankara'da yapmış olduğumuz temaslarda güzel müjdelerle döndük. İnanın çok güzel işler yaptık. Çok hayırlı işlerin altına imza attık. Bakın işte dedik ya, hep devlet desteği. Sayın Cumhurbaşkanımızın desteğini hep arkamızda ve yanımızda hissettik. Bugüne kadar desteğini bizden hiç esirgemedi. Vekilimizle beraber Ankara'da, vekillerimizle beraber Ankara'da yapmış olduğumuz ziyaretlerde Allah nasip ederse inşallah Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na yapmış olduğumuz görüşmelerde Şile'ye yeni dönemde yeni bir huzur evi kazandırıyoruz. Hayırlı olsun. Hani birileri her yerde kreş sözü vermişti, hatırlıyorsunuz değil mi? Her mahallede demişti, ilçelerde yapamadılar. Biz Murat Kurum Bakanımızla bu kreşleri ilçemizde, mahallelerimize yapacağız. Hayırlı olsun. Biz biliyorsunuz bir söz verdik mi o sözü yere düşürmeyiz. Elbette eksiklerimiz var. Ama inanın Allah nasip ederse yeni dönemde bunların çok daha fazlasını hep beraber birlikte gerçekleştireceğiz. Hani hep konuştuğumuz bir şey vardır.
Hani Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Size Murat Kurum anlatmamıza gerek var mı değerli Hazırım? Şile'yi karış karış bilen, bakanlığı döneminde ilçemize her türlü hizmeti eksik bırakmayan çok değerli İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Murat Kurum hayırlı olsun. Sizlerden ricamız lütfen. Burada bulunan hazırından ricamız lütfen. İki ayımız var. İki aydan çok az bir zaman var. Hiçbir seçim hafife almayalım. Geçen dönem biliyorsunuz birkaç ayın ne kadar önemli olduğunu, nelere sebep verdiğini hep beraber birlikte yaşadık. Dolayısıyla aynı yol kazasına uğramamak için Şile'de, İstanbul'da, ilçelerimizde çok iyi çalışmalıyız. Çok sağlam asılmalıyız. Yani böyle fitne, iftira, dedikodulara kulak kabartmamalıyız. İşimize bakmalıyız. Sağlıklı bir şekilde yol yürümeliyiz. Bakın zaten bugün burada Allah razı olsun. Köylerimizden, muhtarlarımızdan, sivil toplum kuruluşlarından, kanaat önderlerinden, kadınlarımız, gençlerimiz, hemşehrilerimiz Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışına gelirken aslında ilk adımı hayırlı atmış olduk. Bereketli atmış olduk. Şimdi buradan sonra biz programlarımıza devam ediyoruz. Benim ulaşabileceğim, teşkilatlarımızın ulaşacağı kişi, kişiler sayısı belli. Hemşehrilerimiz belli. Ama sizden ricamız lütfen, başta aileleriniz olmak üzere, çoluk çocuğunuz olmak üzere, komşularımız olmak üzere, ısım akrabalarımız olmak üzere hepsini dolaşalım. Eğer bir gönül kırıklığı varsa kucaklayalım. Bizim bir eksiğimiz varsa düzeltelim. Ama rica ediyorum lütfen. Bu seçimlerde biz o sahneye çıktığımızda, Sayın Cumhurbaşkanımızla tokalaştığımızda, ilçe başkanlarımızla beraber, Sayın Vekilimizle beraber orada yer aldığımızda Sayın Cumhurbaşkanımız bize sana inanıyoruz, size inanıyoruz, Şile'ye güveniyoruz. Daha önceki seçimden aldığınız oydan çok daha fazlasını alacağınıza ve Murat Kurum Başkanımıza destek vereceğinizi biliyoruz. Buna inanıyoruz dedik. Bunun için var mıyız Şile? Hazır mıyız? Durmak yok. Hakkınızı helal edin. Kalın sağlıcakla. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun inşallah.